AKIN MasterChef'ten aslında elenmedi mi? Bilerek mi çekildi? Daha önceki sezonlarda Emre ve birkaç yarışmacı bilerek kötü yemek yaparak elenmişti. AKIN da bunlardan birisi mi? Somer Şef'ten Akın'a herkesin kulaklarının pasını sildirecek o soru. Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Arkadaşım, sence AKIN elenmeyi hak etti mi? Sen Akın'ı tekrardan MasterChef'te görmek ister miydin? Düşünceni yorum kısmında bizlerle paylaşmayı unutma. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Bildiğimiz gibi maalesef ki bu hafta erken bir veda oldu ve AKIN elendi. Şefler ve izleyicilerin hiçbiri Akın'ın elenmesini beklemiyordu. Bu yüzden büyük bir şok yarattı. Somer Şef kameralar kapandıktan sonra Akın'a bir soru sorduğu iddia ediliyor. İddialara göre Somer Şef Akın'a neden bilerek elendin? Bu aslında senin yapamayacağın bir tabak değildi. Yoruldun mu? MasterChef'i bilerek mi bıraktın? Neden MasterChef hayatını burada noktaladın? İstesen bu yemeği daha iyi yapardın. Yaptığın hatalar çok belliydi. Sanki bilerek yapmış ve bilerek elenmiş gibisin diye soru sorduğu iddia ediliyor. Arkadaşım sence AKIN bilerek elenmiş olabilir mi? Düşünceni yorum kısmında bizlerle paylaşabilirsin. Ama önce lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma.